Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım iki bin yirmi beş sevgili Oğlak Burçları için hangi enerjilerle geliyor? İlk kartımızı açıyorum. Kupa beşlisi, kupa altılısı ve kupa dörtlüsü. Geçmişteki bazı olaylarla vedalaştığınız bir sene sevgili Oğlaklar. Hatta öyle ki vedalaşırken biraz üzülmüşsünüz ama, e, daha iyisi için sanki kendinizi hazırlıyorsunuz. Ve araba kartı, belki yeni bir yol açıldı önünüzde, o yönde ilerlemek istiyorsunuz. Belki geçmişteki arkadaşlarınızla hani böyle, e, aranızda bir takım şeyler oldu, e, bunları geride bırakıyorsunuz. Yani bir şeyler orada kalacak, iki bin yirmi dörtte kalacak. Aslında kalsın da sevgili oğlaklar, çünkü Plüton sizi çok yordu iki bin yirmi dörtte. E, hatta o son derecelerine geldi. Belki hayatınızda böyle bir takım krizli şeyler yaşadınız. Onlar orada kalsa iyi olur değil mi sevgili oğlaklar? Ve burada da böyle bir enerjiden bahsediyor. E, hatta böyle aşk hayatınız, duygusal hayatınızla ilgili sanki önünüzde yeni bir yol açılıyor. Siz de oraya doğru ilerliyorsunuz ve, e, içinizde de bir umut var. Bir şeyler tamamlandı, yeni yolum açıldı, oradan ilerliyorum diyorsunuz. Peki devam edelim bakalım. Para kraliçesi, para yedilisi, para dokuzlusu ve değnek dörtlüsü. Şimdi, e, finansal anlamda güçleneceğiniz bir yıl olacak iki bin yirmi beş senesi. E, hatta böyle bir, e, bir şeyler satın almak istiyorsanız bu anlamda da şansınızın yüksek olacağını söylüyor. Hane içerisine bolluk bereket gelecek diyor. Birlikte yaşadığınız insanlar ya da aileniz, hepinizi ilgilendiren bir konuda güzel gelişmeler olduğunu söylüyor sevgili Oğlak Burcu. Kılıç Kralı ve Kılıç Onlusu kartları burada. E, aile içerisinde böyle tartışma yaratan, sorun çıkartan birisi var. E, bu kişi sanki dışarıdan ailenize müdahale eden birisi gibi görünüyor. iki bin yirmi beşte sanki bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmak isteyeceksiniz. Belki daha az görüşeceğiniz birisi olacak. Hani ne zaman gelse işte bizim huzurumuz kaçıyor dediğiniz birisi olabilir sevgili Oğlak Burcu. Onu uzaklaştırdığınızda hani sanki bolluğunuzu, bereketinizi hanenizde kendiniz gayet güzel bir biçimde yaşıyorsunuz gözüküyor. Devam edelim bakalım. Yıkılan kule, Para Kralı, Kılıç Kraliçesi, Ay kartı. Hmm. Burada da e, değişen bir süreç var. Bu yine plütonik bir süreç. iki bin yirmi dörtten gelen bir şey. E, belki de bir ilişkinin e, toparlanmasıyla ilgili, değişmesiyle ilgili. Yani oradaki gibi gitmeyecek bazı şeyler. Çünkü diyorsun ki hani bu şekilde ben önümü göremiyorum. Net kararlar alamıyorum. Artık net olmalı bazı şeyler hayatımda ve e, bu konuda da önünün açılmasını istiyorsun sevgili Oğlak Burcu. Belki hayatındaki kişiyle konuşacaksın artık bir şeyleri netleştirelim diye. Ve öyle de olacak. Hatta bak bu, bu kart, bu destenin kartı bunun içerisine karışmış ve diyor ki burada bir uzlaşma var. Burada bir anlaşma var. Bir şeyler geride kalacak, anlaşmazlıklar. Sanki ikiniz hani yeni bir yola gireceksiniz bu e, aklındaki kişiyle ya da hayatındaki kişiyle birlikte. Peki devam edelim bakalım. Aslan Adam, Dünya kartı. Para ikilisi. Burada evlilikle ilgili planları olan Oğlak burçlarından bahsediyor. Evet, kupa onlusu, dünya, evlilik. Şimdi evlilik istiyorsun, e, güzel bir ailen olsun istiyorsun belki ama birlikte olduğun kişiler evliliğe uygun kişiler mi sevgili Oğlak? Belki buna bakmak gerekir. E, burada bir hani farkındalık yaşayacağını gösteriyor. Belki daha evliliğe uygun kişilerle ilişki yaşadığında daha kolay amacına ulaşabileceğini, bunu fark edebileceğini gösteriyor. Evet, aşk yaşamaya açıksın ama bulduğun kişiler sanki uzun vadeli giden tipler değil. Ee, ya da evliliğe uygun kişiler değil. Hani bunu fark edip belki daha far- farklı insanları hayatına almak isteyebilirsin. Peki, devam edelim bakalım. Kupa şövalyesi, değnek dokuzlusu, kılıç altılısı. Hatta e, bir kişi var burada. E, belki bu ilişkinin artık gitmediğine karar veriyorsun. Evet, bu o kişi. Hani ilk açar açmaz dedim ya bazı şeyler iki bin yirmi dörtte kalacak diye sevgili Oğlak. Bu o kişi olabilir. E, hani çok inişli çıkışlı ve e, bir türlü olamıyor bu ilişki. O yüzden orada kalması gerekiyor. Burada biraz zorlanabilirsin. Yani onu orada bırakmak konusunda. E, ama öyle de olması senin için de daha iyi. Çünkü sen burada geleceğini kurmaya çalışıyorsun. İleriye yön vermeye çalışıyorsun ve şu kadar sıkıntı içerisinde. Ya bununla gitmiyor. Hep bir problem, bir şey. E, ya da uzun vadeli değil baktığın zaman. Onun hayatına, senin hayatına bir farklılık, bir şey var. Ee, daha böyle birlikte olmayı seçeceğin kişiler farklılaşabilir iki bin yirmi beş senesinde. Peki şimdi buradan bakalım sevgili oğlaklar. Bakalım burası neler söyleyecek?
Güzel haberler versin bize, iyi şeylerden bahsetsin. Ne çıkarsa onu anlatacağım her zamanki gibi. Hayatında bir değişim var sevgili Oğlak Burcu. Bir yön değişikliği bu. Fakat bir hata yapmaman gerekiyor iki bin yirmi beşte. Yani bu hata ne biliyor musun? Bitmiş bir şeyi yeniden alevlendirmeye çalışmak. Yani kül olmuş orası artık. Bu bir aşk, bu bir iş olabilir. İş belki de. Hani o iş olmamış olabilir. Ee, ve burada hata yapma riskinin olduğunu gösteriyor iki bin yirmi beşin ilk zamanlarında. Sanki tekrar onu alevlendireceksin ve sonra diyeceksin ki belki bu bir vakit kaybıydı. Hani hiç gerek yok. Ee, bitmişse zaten biten şeyler iki bin yirmi dört biterken sana kendini çok net gösterecek sevgili Oğlak Burcu. Neyin olup neyin olmadığını net bir şekilde göreceksin diyor. Yani kartlar ne söylüyorsa o güzellerim. Ondan sonra hani iki bin yirmi beş başlayınca şey demeyin, Melysid işte çok şöyle demiştin de böyle oldu. Yani bu hayatın içerisinde kolaylık da var, zorluk da var. Hepsini gördüğüm zaman söylüyorum. Yani kartlarda da var. Bazen çok kolay olayları anlatıyor, bazen de zor şeyleri anlatıyor. E, hayat da böyle zaten değil mi sevgili oğlaklar? E, hayal dünyasında yaşamamıza hiç gerek yok. Ve buraya baktığımda bak sanki bir iş olmuyor ama başka bir iş o kadar güzel olacak ki önün çok açık. Yeni bir işe girme durumun söz konusu olabilir. Ee, burada destekleneceğin de görülüyor. Sanki iki kişi de sana bu işte destek verecek. Ee, tam böyle senin yeteneklerinle uyumlu yapabileceğin, kendini iyi ve mutlu hissedeceğin yeni bir iş kapısı açılmış görünüyor önünde. Ee, belki de artık zamanı geldi sevgili oğlaklar, bir iş değişikliğinin, e, sektör değişikliğinin, böyle bir şey. Ee, hani burası da çok aydınlık ve çok güzel çıktı. Destekleneceğin çıktı hatta. Böyle de söyleyebilirim. Peki. Şimdi en çok iki bin yirmi beşte merak ettiğin şeyleri sor bakalım sevgili Oğlak Burcu. Ne çıkarsa kartlarda ben de onu anlatacağım. Bu arada eğer ki bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz, kendi hayatınızla ilgili bizler kartları açalım, size özel yorumlar yapalım isterseniz aşağıda linkimiz mevcut. Melysid nokta com. Ee, şu anda sitemizde indirim var. Buradan gelip bize sorularınızı gönderebilir ve kendinize özel, detaylı, uzun tarot yorumları alabilirsiniz. Şimdi odaklanın bakalım. Şöyle bir bütün güzel enerjinizi, kartlar neler söyleyecek sorduğunuz soru hakkında.
Burada özellikle parasal bir konuda, maddi bir konuda çok güzel bir başarı sağlayacağını söylüyor sevgili Oğlak Burcu. Ee, eğer ki hani bolluk bereketle ilgili bir soru sorduysan çok olumlu bir cevap aldığımı söyleyebilirim. Eğer sorduğun soru farklı bir konuyla ilgiliyse de burada e, işlerin yolunda gideceğini söylüyor. Hatta hani senin böyle bu konuda biraz umutsuz olduğunu ama hani hiç gerek yok, her şey zaten bir şekilde yoluna girecek e, dediğini söylüyor kartın mesajı. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi eğer ki bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek